Mehmet Şirin, sen de eski ankutçusun, yıllarını vermişsin. Ankut'ta master yapmışsın.
Bakıyorum, bakıyorum abi, bakıyorum.
Perfect Master.
Buyurun Mehmet Şirin. Sen ilk senden başlayalım yorumların. Bir yorum yap bakayım.
Ayaklarını koymasın.
Biraz e, incelemek lazım. Kuyruk, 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 vücut bunlar da var abi.
Alasın. Abi iki gözümüz.
Hamid abi, senden niye imparatorlar gelmedi?
Tamam. Bende şu an yok, ben ara verdim.
Ya bak. Ankutçular için büyük kayıptır.
Yerimiz yok. Nerede? Yerimiz olsaydı beslerdim.
Ankut güvercini hakkında bir şey demek ister misin Mehmet Şirin?
Benim abi masadakiler hepsi güzel kuşlardır.
Yani onlar için ee, şeye gelmemişler yani, festival değil yani.
Ha, güzel kuşlardır hangi kim getirmiş, kim ne yapmışsa ama hani tebrik ediyorum, emeklerini boşa çıkarmasın.
Ha. Emeklerini
İnşallah daha üst seviye çıkarlar.
İnşallah.
Rabbim gönüllerine göre versin. Ankut abi farklı bir dünya.
Ne?
Tabii canım.
Yani bütün kuşları beslersin ama bir çift ankut olması gerekiyor.
Tabii tabii her dünya olması gereken kuştur.
Öyle mi?
Bambaşka bir dünya.
Murat abi bir şey demek istersen ankut hakkında. Yani yorum yapabilmek isteyen, yapmak isteyen.
Hepsi bir arkadaşın olduğu için mesela rahatlıkla yorum da yapabiliriz değil mi?
Aynen, rahatlıkla yorum yap. Zaten seni bekliyoruz.
Ha, tabii. Ha.
Dostlar Meclisi.
Bakıyorum ben şu an hala gözümde bir tane kestirmişim. Sonra
Kestirdiğini söyle. Kestir o.
Gözüne kestirmişse.
diğerleriyle bir kıyas yapayım sonra söylerim.
Tamam.
Tamam. Kaçırma ama hepsi birbirine benziyor.
Evet, ben bir tane.
Yoruma serbesttir değil arkadaşlar.
Tabii oğlum hepsi bir
Kimse
Tabii canım.
kişidirse
gönlü kalmaz değil.
Yo yo muhakkak.
Maksat şenlik olsun.
Yorum serbest.
Tabii tabii.
Levent abi.
Şimdi biz burada bulmuşuz bir şenliktir bu yani.
Serbest, tamam.
Başka bir şey değil yani.
Emre arkadaşım çek.
Tüm arkadaşlarımız yani yorum yapabilir, kuşu inceleyebilir de aynı zamanda.
Emre abi çekiyor.
tabii.
Yani bakabilir, bir kusurları varsa söylesin yani. En azından bizi aydınlatmış olur.
Ya kuşların şu an e, genel olarak şimdi iki üç tanenin göz yapısı güzeldir ama genel olarak kızıllık var abi. Ben e, masadaki kuşlara bahsediyorum.
Evet.
Yani o kızıllığa arkadaş çalışsa daha iyi olur. Ama benim fikrimdir tabii.
Olsa ayak yapıları, fizik vücutları güzeldir ama var.
Abi bunun göze, gözlerine baksana, ampul gibi parlıyor ya. Ha bu güzel.
Hepsi değil hani birkaç tane ama böyle yani üç dört tane böyle göz yapısı güzel ama genel olarak
Ben bir tanesi için söyledim.
Sen hangisini beğendin Mehmet abi?
kızıldır.
Hı?
Doğru mu abi?
Baba en son, baba en son.
Ama zaten baştan sona yorum yapıyorum zaten. Benim için ankut. Yani yeter ki rengi kırmızı olsun, gözü beyaz olsun. Beni cezbediyor yani. Kusursuz hayvan yoktur. İlla ki kuşun bir kusuru olur.
Yani.
Yani kusursuz hayvan olmaz. Her hayvanın bir kusuru olur. Ama ankut güvercini dedin mi? Yani gözlerin beyazlığı, rengin kırmızılığı yani adamı böyle mest ediyor yani. Otur yerinde otur ya yavaş yavaş bütün yorumları, bütün şeyleri sen yapma Necdet.
Yok yok yok. Biraz kuyruğu soluk ya.
<laughs>
Ben evet Ankut'ta benim iki tane şey çok. Ben kuyruk açardım mesela vücudu da bir de gitse valla ya açık da olsa tek parça olmasına dikkat ederim.
Değil.
He.
Yakın, yani bu pozisyona yakınlaştı.
Tek parça olmasına dikkat ederim.
Yakın çekimi almışım şu an.
Kuyruk bir renk olacak, vücut bir renk ben.
Tabii canım. Ya kuş zaten bir bütün olması lazım.
Tiksinmiyorum. Ha, o kadar.
Başka?
Kuşun bir bütünlük olması lazım. Yani bütün olması olmaz.
Hani bu video on yıl, yirmi yıl, otuz yıl sonra izleyen kişilerin eski ankutçuların yorumları nasıl diye acaba?
Yok valla. Tabii.
Biz bir ona dikkat edelim. Diğerler. Sen bir ankut için ben sana yorumlarını söylen, nasıl bir özellikte bir ankut?
Ya Ankut mesela şu an abi diyorlar e, yani Urfa ile bizim Ankut anlayışımız çok farklıymış.
Özelliklerini.
Bunu öğrendim. Ankut özünde ezelinde küçüktür.
Anladım.
Yani ne kadar ufaksa bizim için o kadar makbuldür.
Abi.
Yani bir kuşun orijinali Mehmet abi.
Fiziğini anlat.
Neyse ona yönelmemiz lazım. Hani çalışma kuşu efendim ayağını bu aralarla kırdırma falan filan ben onlara çok karşıyım.
Aynen.
Hani Ankut budur abi, küçücük işte.
Aynen.
Ha tamam eksikleri olur, şey olur. Mesela bu renk tonajı, renk uyumu on numaradır. Ayak yapısı falan.
Küçükleri.
Ne? Ha desen kenkülü evet istediğimiz kenkül değil ama bir kuş da kusursuz kuş yok. Kusursuzluk Allah'a mahsustur.
Bu kepez dedikleri çırnak mı oluyor ya da kenkül mü oluyor?
Ha, evet. Kepez dedikleri.
Kenkül abi.
Kenküldür değil kepez.
Diyarbakır'da kenkül, Urfa'da kepezdi.
He, anladım.
Şeyhim sen bir şey demek istiyorsan söyle. Bir yorum yap.
Herkesin emeğine sağlık.
Değil.
Ne?
İleriki zamanda hani yorumları dinlerler on yıl
Abi arkadaş.
O renklere,
Yani.
sonra, yirmi yıl sonra.
renklere biraz daha çalışılsa daha güzel olur.
Ya renkler şimdi değilsen renkler kuşun çoğu gençtir.
on yıl sonra oğlun seni izleyecek, diyecek babam röportaj vermiş.
Kuş katlı tüyünü atmadan, kuş yıkanmadan, kendini dizmeden kuşa bir şey diyemezsin.
He. Yaşını doldurmuş kuşlar.
Mesela bu dişi rengi bir tık açıktır ama tek parçadır.
Kuşlar yaşını içinde var biraz daha. Yani var yine de yine de
Mesela
Şimdi genç kuşa,
kendi belli ediyor.
bu kuştan ben yavru aldım.
şimdi Ankut'un genç, Ankut'un gençliğine bir şey diyemezsin ha.
Ben çayı da görüntüsü.
Ya onu biz yorum yap
Kartlığını son, son
Abi her kuş
yorumlamıyoruz ki.
tüyünü atsın ondan sonra.
şaraptır. Kuş. Ben aldıkça
Sen onu yorumlamıyoruz ki.
He.
Zekini bitirmiş.
Şimdi eee
Ama bir daha duvara.
Rengi kötü değil abi bak.
Cihan, e, yorumları başka yere çekelim.
Kötü değil bak. Çok uyumlu bir rengi var.
Nasıl? Mesela bir ankutta istediğimiz
Hatta bir tık daha. Ama bu kuşu herkes besler.
Kriter.
kriterleri, herkesin gönlünde istediği kriterler.
Bir tık daha gözü olsa. Ha, aynen.
Yani bunlar için değil.
Onu ben ilk başta söyledim.
Ya genel olarak, genel olarak birinci
Genel olarak
Bir, renk uyumu iki.
kriter don dediğimiz renk yani.
renk ton.
Yani birinci kriter odur.
Şeyhim mesela bir e, ankutta mesela örneğin böyle insanın istediği, insanı böyle cezbettiği yorumları yapabilsek mesela ne diyebilirsin peki?
Fiziğidir. Kafa yapısıdır.
Yani bu kuşta ne isteyelim ankuttan? He.
Kafa yapısıdır, gözüdür, göz etidir, gagasıdır, kenkülü güzeldir.
Tamam. Tamam. Evet. Evet.
Burmaları da var, kulaktan kulağadır.
Evet.
Maşallah.
Çünkü biraz dik olsaydı daha iyi olurdu.
He, yo diktir. Elde olduğu için o kendi çekiyor.
Fiziği çok güzeldir kuşun.
He, fiziği güzeldir.
Fiziğini çok beğendim.
Renk tonajı eksik.
Ha, mesela boynu kalın memada bir üçgen. Anlatabildim mi?
Üçgenli kabında var. Burada var. Önü daha geniş.
Getir şeyine bir. Şeyine bir. Cana şirine bir.
Ankutta en güzel özellik renktir.
Cihan kardeşimiz arkadaşlar ileriki zamanda bu video yıllar sonra yüz yıla kadar da gidebilir çünkü sosyal medya en önemli özelliklerden biridir.
Yani. Yani en güzel özellik renktir. Ondan sonra
Cihan kardeşimiz diyor ki hayvanın rengi, yani bir ankut güvercinin, ankut güvercinin
Mesela sigara da
Renk tonu.
renginin tek parça olması, altı, üstü, kuyruğu
aynen.
Aramda dengede kopmuyor.
komple genel olarak tek parça kıpkırmızı tatlı tatlı bir rengi olması lazım.
Aynen.
Öyle mi?
Öyledir.
Üç büyüktür öyle büyüktür.
Onu da başlar.
Beş on.
Emre kardeş sen bir yorum yap. Yani bir ankutta mesela seni öyle cezbedecek bir özellik.